Herkese merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere altı kararmış sararmış tavayı temizlemenin çok kolay bir yöntemini göstereceğim. Tavayı temizlemeden size şöyle önceki halini göstereyim. Gördüğünüz gibi oldukça kararmış, sararmış. Temizleyeceğimiz tavamız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen temizliğimize başlayalım. Öncelikle tavanın kulpunu çıkartıyoruz. Kulpunu çıkarttıktan sonra kulpunu çıkarttığımız tavayı büyük bir leğenin içerisine koyuyoruz. Üzerine bolca karbonat serpiştiriyoruz. Bolca karbonat serpiştirdikten sonra üzerine iki üç yemek kaşığı kadar Arap sabunu gezdiriyoruz. Daha sonra üzerine bolca beyaz sirke gezdiriyoruz. Sirkeyi de döktükten sonra üzerine bir kettle sıcak su döküyoruz. Suyun rengini gördüğünüz gibi sapsarı oldu. Şimdi bu şekilde yaklaşık beş on dakika bekliyoruz. Yaklaşık beş dakika bekledikten sonra üzerine yine karbonat serpiştiriyoruz. Lekelerin iyice yumuşayıp çözülmesi için yine bir iki yemek kaşığı Arap sabunu gezdiriyoruz.
Tekrar üzerine sıcak su döküyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar kendi kendine çıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi hiç elimi falan vurmadım. Kendi kendine söküldü. Şimdi tekrar yine bu suyun içerisinde bekletiyoruz. Hatta üzerine bir ağırlık da koyabilirsiniz. Karışım lekeleri iyice yumuşayıp çözmesi için. Şöyle bıraktığım zaman gördüğünüz gibi yukarı kalkıyor. Üzerine bir ağırlık koyabilirsiniz. Yine yaklaşık beş on dakika bu şekilde bekletiyoruz. Yaklaşık on dakika bekledikten sonra leğenin içerisinden tavayı alıyoruz. Suyu da gördüğünüz gibi sapsarı oldu. Lekeler iyice yumuşadı, çözüldü. Leğeni kenara alacağım. Şimdi bardağın içerisinde bir yemek kaşığı deterjanı bu şekilde sulandırıyoruz. Bunun üzerine bir tatlı kaşığı toz şekeri içerisinde eritiyoruz. Bunun üzerine yine iki üç yemek kaşığı kadar Arap sabunu. Tekrar güzelce karıştırıyoruz. Hazırladığımız karışımı şöyle küçük bir pet şişenin içerisine dolduruyoruz. Kapağını kapatıp şuradan küçük bir delik açıyoruz. Tavayı lavabonun içerisine alacağım.
Hazırladığımız karışımı tavanın üzerine şöyle gezdiriyoruz. Daha sonra teline şöyle ovalıyoruz. Gördüğünüz gibi leğenin içinde lekeler iyice yumuşamış. Yaptığımız karışımla birlikte gördüğünüz gibi kolaylıkla çıktı. Teli hiç bastırmıyorum bile. Çelik ürünlerinizde bu yöntemle temizleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ağır bir kimyasal kullanmadan pırıl pırıl tertemiz oldu. Şimdi bir durulayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pırıl pırıl tertemiz oldu. Şöyle gördüğünüz gibi ışıl ışıl oldu. Şöyle tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl ışıl ışıl oldu. Bir tane bile leke kalmadı. Şimdi kulpunu da takalım tekrar. Parçasını da yıkayalım.
Kulpunu da taktım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar pırıl pırıl tertemiz oldu. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.